Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osmancan Ateşoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar dükkandayız. Birazdan hastaneye gideceğiz. Hastanede e, çocuğumuzu e, artık hani bu küves süresi falan doldu. Karımız da zaten hani artık hastaneden taburcu olacak kıvama geldi falan. Ee, Jimmy ile beraber gideceğiz. Jimmy ama içeride temizlik yapıyor arkadaşlar. Yani Kamuran. Kamuran'a ben Jimmy adını taktım. Lakabını taktım daha doğrusu. He, o temizlik yapıyor arkadaşlar bugün. Ben ise hastaneye gitmeden önce bir e, çocuğuma bir şey almak istiyorum arkadaşlar. Bebek yatağı alacağım arkadaşlar bugün. Onun için Tofaş'ımla beraber e, yavaştan marketin yolunu tutayım. Abi Tofaş çok güzel ya. Şu reklamları söktüreceğim arkadaşlar buradan. Ee, Türkiye bayrağı falan filan koyacağız buraya. Böyle Atatürk Matatürk güzel bir şey koyacağız oraya yani. Ee, benzin. Benzinimiz tam zaten şu anda arkadaşlar. Aman aman yavaş yavaş. Araba çok dönmeye başladı. Motoru güçlendirdim ya arkadaşlar arabada. Araba bayağı bir dönüyor yani. Yavaş yavaş babacım yavaş. Yavaş güzelim gel. Evet arkadaşlar bugün çocuk yatağı alacağız bebişimize. Abi çok tatlı değil miydi ya sizce de? Bence çok güzel bir bebiş yani. Evet adı adına çok e, Berkecan yorumu beğenen çoktu arkadaşlar. Yan, yaklaşık iki yüz kişiden fazla beğendi Berkecan yorumunu. E, Berkecan olabilir adı. Evet adı Berkecan olabilir arkadaşlar. Çok yorum geldi. E, ben demiştim hatta yu, yu, videoda da belirtmiştim. Alttaki e, benim attığım isimlerden iki tanesini iki tane atacağım demiştim. Bir tanesini beğenin demiştim. Bayağı bir yorum geldi. E, yorumlarınız için çok teşekkür ederim de arkadaşlar. Maalesef ki hani sonuçta e, bütün isimleri kullanamayız maalesef. E, bir sürü isim söylediniz bayağı bir. E, kırılmayın, darılmayın bana, küsmeyin. Arkadaşlar dükkana girdik şu anda. Selamun aleyküm babacığım. Ya bebek yatağı falan vardı. Ne tarafta ya? Bu tarafta, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Burada makineler falan var. Kola içsem mi? Kola içmeyeyim ya şimdi. Vallahi böbreklerim ağrıyor. Böbreklerim ağrıyor vallahi. Evet arkadaşlar bir tane bebek yatağı bulduk şu anda. Gayet güzel. Hanımefendi nasıl bir yatak sizce? Bebekler için uygun mu yani? Düşmez değil mi? Yok canım düşmez de burada. Ayağı falan kalkarsa düşmez değil mi? Herhalde düşmez lan, bizim bebek bayağı bir küçük çünkü. Bayağı da büyük bir yatak hani e, tam ona göre. Yan taraflarını ben bir de onun böyle bir metaller falan alırım. Kaplarız onu. Ee, yanları da yumuşak en azından, hani çocuk yağına mana dönünce e, bir omuzum omuzu ağrımaz. Ee, burada güzel yataklar varmış lan. Baya güzel yataklar var ha. Abi çok güzel. Merhabalar abiler ablalar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Eyvallah babacığım, ben deyim, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, e, bunu alabilirim ya. Şunu alabilirim. Şurada aslında şu tavla masasından, e, tavla değil bilardo. Bilardo masasından da bir tane almak lazım ya. Bu bilardo masası da güzelmiş. Hatice'ye de hediye alalım. Oo arkadaşlar, vücut geliştirmek için burada aletler var la. Ha bunlardan da alınabilir ha. Ha bak ismi özel e, şeyler de var. Plakalar falan da var burada. Hatice'ye yazdırıp alsam mı acaba eve bir tane? Güzel olur mu sizce? Evet burada bilgisayarlar, televizyonlar, bilgisayara ihtiyacımız yok. Merhaba ablacığım. Burada bakalım. Şunu Türk bayraklısından varsa alınabilir aslında. Sırt çantası. Güzelmiş. Ee, ben bir bebek bezi falan da alayım arkadaşlar buradan. Ee, bebek bezi lazım olacak çünkü. Bayağı bir lazım olacak hatta. Bebek bezi falan bulabilirsem alayım. Ee, bir de o yatağı alacağım arkadaşlar. Şimdi fiyat soracağım birazdan da. Kola mola var. Bebek bezi. Nerede ablacığım, bebek bezleri nerede? Bebek bezleri nerede? Donatlar falan. Neyse ben önce yatağı alayım. Yatağı alayım, ondan sonra şey ederiz. Bebek bezini de alırız. Ablacığım selamun aleyküm. Ya şu yatağa ne kadar diyorsun şimdi sen? Ne kadar diyorsun? yetmiş dolar. yetmiş dolar çok ucuz, çok ucuz lan. yetmiş dolar kaç para yapıyor Türk parasında? iki yüz lira falan. iki yüz lira. Çok uygun. Ablacığım ben bunu alabilirim yalnız. İyiymiş ya, bunu alınabilir ya bu. Evet arkadaşlar ben bunu alayım o zaman. Ondan sonra yavaştan dükkana geçip Jimmy'yi alacağız. Jimmy de çok bebeğimizi merak ediyor. Ondan sonra yavaştan bebeğimizin yanına doğru gideceğiz. Ee, ben burada hemen ödemeyi yapayım arkadaşlar. Babacığım ne kadar? Yatak aldım bir tane. Bir de bebek bezi aldım, ne kadar ediyor? Evet arkadaşlar bayağı bir fiyat geçirdiler lan. yetmiş dolar otuz dolar bebek bezi mi? Abi siz kimi kandırıyorsunuz ya? yüz dolar dedi arkadaşlar. Neyse artık vereceğiz, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar e, kargoya verdik şeyi. O onu yani bebek yatağını kargoya verdik. Bugün gelecekmiş arkadaşlar. E, dedi bir saat içinde falan evinizde olur. Ben de tamam dedim. Şimdi yavaştan gidiyorum da kapı açık kaldı ya. Ha kapandı. Müthiş oldu şimdi. Evet arkadaşlar şimdi o zaman biz gidelim dükkana. Dükkana geçelim buradan. Dükkandan sonra e, direkt şeye gideceğiz. Hastaneye gideceğiz. Hastanede e, çocuğumuzu alacağız, karımızı alacağız yavaştan. Ondan sonra eve doğru gideceğiz. Bir haftadır yaklaşık olarak karımız şeyde. Ben iki dakikada berbere uğrayayım hazır önüne gelmişken ya. Hülya abla bak o Türk bayrağını değiştirdin değil mi? Şey Amerikan bayrağını değiştirdin değil mi? Allah seni almasın ya. Bu ne ya? Bu ne abi, hala Amerikan bayrağı var orada ya. Abla seni kınıyorum. Seni kınıyorum ablacığım. Bugün bir değişik saç stili yapayım. Hazır saçlarımız da uzun arkadaşlar. Ee, böyle yapalım.
Hazır saçlarımız uzunken bir şekil verelim saçlara. Farklı bir şekil olsun. Adam normalde bunu örerek yapıyorlar arkadaşlar. Ama Hülya abla bunu makasla yapabiliyor. Çünkü o çok yetenekli bir kuaför. Gerçekten çok yetenekli. Yeteneklerine hayranım ablacığım. Sana da hayranım. On numara kadınsın. Oh. Ee, sakal olarak da top sakal istiyorum ya. Top sakal yaptır abi. Hazır sakalımız varken en azından top sakal olsun. Birazcık farklı olalım bugün. Çünkü bebeğimiz oldu. Çok mutluyuz. Cidden çok mutluyuz. Abi çok tatlıyız ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstümüzü de giyindik, böyle bir baba olduk hani der gibi. Abla bir şey sorabilir miyim? Ben çok susadım. Şuraya kafamı sokup içebilir miyim? Aa burada şampuan mampuan da var. Abla senin dükkanda başka neler var ya? Ben bir gireyim. Va- var mı başka bir şey? Bunlar kim abla? Ha, erkek kuaförleri. Erkek kuaförü şeysileri. Abla şurada böyle aa diye bağırırsan falan güzel oluyor. Ondan yapayım mı? Neyse. Şuradan <laughs> ben bir gideyim su içeyim abla. Şuradan <laughs> buradan su içelim. Arkadaşlar kırk yılda bir su içiyoruz, o da buradan içiyoruz. Psikopatız vallahi psikopatız. Evet burada da güzel boncuklu boncuklu şeyler var. Ya babacım siz kapıda ne arıyorsunuz ya? Pardon pardon zenci. Hey zenci. Aga aga kovalıyorlar. <laughs> Kovalıyorlar. S A. Beyler ne yapıyorsunuz? Kaç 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 kaç. Aga bunlarda tabanca mabanca vardır lan. Eyvah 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 geliyorlar. Of nasıl yapıştırdım. Nasıl yapıştırdım. Abi öbürüne vurdum, öbürü yapıştı. Gel gel dördünüz birden gelin oğlum. Hayırdır lan, ben ben eski kickboxçularındanım lan. Adını da söyleyemem, kickboxçu. O fena yedim. Al sana, kaskına vurarak çıkarırım vallahi, delirtme lan beni. Of yavaş yavaş. Yavaş memur beyler geliyor, kaç. Dur şunu da döveceğim arkadaşlar. Çok gıcık etti şu an beni. La git. Gitsen oğlum. Babacım bak. Bak suratıma bak, baba olacağım bugün. Bak beni deli etme. Beni deli etmeyin oğlum. Bak. Kimsiniz lan siz? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar memur beylerle anlaştık sonunda. Ee, işte biraz ceza kestiler para cezası olarak. E, mecburen ödedik, yapacağımız bir şey yoktu. E, dedim işte karım hamile, bana geldiler sataştılar, ben şu anda e, şeye gitmem lazım falan. Orada Allah'tan anlayışlı bir memur vardı. Dedi tamam kardeşim dedi. Yani bu seferlik seni affettim dedi. Ben de sağ olasın abi dedim. İşte biraz para ödedik. Ee, öyle yani hallettik yani, sıkıntı yok. Para her şeyin çözümüdür arkadaşlar. Ama tabii paradan önemli şeyler de var. Mutluluk gibi. Paranız olunca bazen mutluluğunuz olmuyor. Paranız çok olsa bile. Heh.
Kamuran, temizledin mi dükkanı yavrum? Ben bebek şeyini aldım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Kamuran'la beraber yavaştan gidebiliriz artık. Kamuran gel oğlum. Dükkanı bak, çıkarken kapıyı kilitle. Çıkarken kapıları kilitle güzelce. Ha, aferin sana. Gel bakalım Kamo. Ya polisler geldi. Sorma bak başıma gelenler. Arkaya niye biliyorsun oğlum? Öne bin, öne öne. Çocukluk psikolojisi var adamda. İn bakayım oğlum oradan. Gel Kamo. Ha, bundan sonra adın senin Kamo. Gel. Gel oğlum. Gelsene oğlum. Gel oğlum, öne bin, öne öne. Arkaya Hatice ablanla bebiş binecek. Evet arkadaşlar, hastaneye gidebiliriz artık. Bebişimizi almaya. Oğlum bak. Bak iniyorsun, kapıyı kapatmıyorsun. Neyse, Türk taktiğinle kapattık. Bir sağ bir sol oluyor. Sıkıntı olmuyor. Ee, oğlum bak. Ben sana ne diyorum? Öne bin diyorum. Sen hala arkadasın. Olmuyor böyle. Bak dayak yiyeceksin. Evet arkadaşlar. Jimmy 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 Kemo. Bundan sonra adı öyle. Jimmy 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 Kemo. Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümde bir gideyim hemen. Şuradan bir L P G attıralım. Bu tüplü arkadaşlar, hem tüplü hem benzinle çalışıyor bu araba. Ondan dolayı her şekilde yani sıkıntı olmuyor. A H hala duruyor arkadaşlar üst tarafta. Parlıyor gördüğünüz gibi A H işaretleri. Hadi. Abdurrezzak Hatice, onu da sildireceğiz ya. Evet şimdi basalım. Evet fullendi. Şimdi arkadaşlar hastaneye doğru gidebiliriz. Bebişimizle Hatice'mizi almaya yavaştan gidebiliriz arkadaşlar. Hatice ile bebiş gerçekten çok iyi olacak. Yani bebişim ya, canım benim. Evet arkadaşlar, hastanenin önünden Hatice'ciğimiz ve bebişimizi aldık. Bebişimizi aldık arkadaşlar hastanenin önünden. Şimdi yavaştan eve doğru gidebiliriz. Hatice'nin kucağında bebişimiz. Bebişimiz. Bebişimiz Hatice'mizin kucağında. Yavaştan gidebiliriz arkadaşlar. Abi çok tatlı bir şey ya. Şimdi arkadaşlar yavaştan biz eve doğru geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda evimize geldik. Ee, birazdan içeriye gireceğiz ve bebişimizi yatıracağız, uyutacağız. Abi çok tatlı bir şey var. Evet arkadaşlar, eve geldik. Eve geldik şu anda. Bebişimiz gördüğünüz gibi yatıyor, uyuyor şu anda arkadaşlar. Hiç rahatsız etmeyelim biz onu. Ve bu bölümün de sonuna geldim bildirmek istiyorum arkadaşlar. Bundan sonraki bölümlerde e, bebeğimizle daha çok ilgilenmeye falan başlayacağız. Yatağını da aldık zaten, artık bundan sonra buralarda değil de yatakta yatacak. Bu akşam bizde yatacak ama mu- muhtemelen. E, çünkü koltuklar falan gelmedi. Her neyse arkadaşlar, eğer daha fazla gerçek hayat bölümü gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.